Abdülkadir Selvi, başörtüsüyle ilgili anayasa değişikliğinde ne var? C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun başörtüsü teklifine Cumhurbaşkanı Erdoğan anayasa restiyle karşılık vermişti. Erdoğan, C H P başta olmak üzere altılı masaya çağrı yaparak başörtüsü özgürlüğüne anayasal güvence getirmeyi önermişti. AK Parti'de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın talimatı üzerine çalışmalara başlandı. Dün Adalet Bakanı Bekir Bozdağ'ın başkanlığında ilk çalışma yapıldı. Toplantıya AK Parti Grup Başkanı İsmet Yılmaz ile Grup Başkan Vekilleri Bülent Turan, Mehmet Emin Akbaşoğlu, Mustafa Elitaş ve Yılmaz Tunç ile Genel Başkan Yardımcıları Hayati Yazıcı, Ali İhsan Yavuz, Hamza Dağ ve Özlem Zengin katıldı. T B M M Anayasa Komisyonu Başkanı Yusuf Beyazıt ile Adalet Komisyonu Başkanı Abdullah Güler de toplantıda hazır bulundu. AK Parti'de anayasa değişikliği için pazar günü hukukçu milletvekillerinin katılımı ile geniş kapsamlı bir çalışma yapılacak. Başörtüsü serbestisine anayasal güvence getirecek düzenleme pazartesi günü kabine toplantısında ele alınacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kabine toplantısının ardından anayasa değişikliği teklifini kamuoyuna açıklamasından sonra salı günü meclise sunulması bekleniyor. Anayasa değişikliği ne getiriyor? iki bin sekiz yılında AK Parti ve M H P'nin hazırladığı teklifte anayasanın eşitlikle ilgili onuncu maddesi ve yükseköğretimle ilgili kırk ikinci maddesi esas alınıyordu. AK Parti'nin yeni anayasa değişikliği teklifinde onuncu ve kırk ikinci madde korunurken başörtüsü serbestisinin sadece yükseköğretimde değil, kamu görevi sırasında geçerli olduğuna dair bir ibarenin de yer alması bekleniyor. Başörtüsüyle ilgili anayasa değişikliği mecliste dört yüz on bir oyla kabul edilmişti. C H P tarafından Anayasa Mahkemesi'ne götürülerek iptal ettirilen anayasa değişikliğinden sonra AK Parti hakkında kapatma davası açılmıştı. C H P'nin başörtüsü sınavı. Başörtüsüyle ilgili anayasa değişikliği teklifinin mecliste öncelikle görüşülmesi bekleniyor. Başörtüsüyle ilgili meclise kanun teklifi veren C H P'nin anayasa değişikliği oylamasında nasıl hareket edeceği merak ediliyor. C H P anayasa değişikliğinin aleyhinde oy kullanırsa bu kez kendi önerisiyle çelişmiş olacak. Şimdiye kadar başörtüsüne karşı mücadele veren C H P ilk kez destek verecek mi vermeyecek mi sorusuyla karşı karşıya kaldı.
C H P'deki rahatsızlık. Bu arada C H P'de Kılıçdaroğlu'nun başörtüsü çıkışıyla ilgili rahatsızlık yaşanıyor. Kılıçdaroğlu üç Ekim gecesi saat yirmi birde bir video yayınlayarak başörtüsüne yasal düzenleme çağrısı yapmıştı. Kılıçdaroğlu'nun bu çağrısından genel başkan yardımcıları ve grup başkan vekillerinin önceden haberinin olmadığı ortaya çıktı. Erdoğan cemevleriyle ilgili ne açıklayacak? Cumhurbaşkanı Erdoğan bugün İstanbul'da Şahkulu Sultan Dergahı'nı ziyaret edecek. Erdoğan daha önce Ankara'da Hüseyin Gazi Türbesi ve Cemevi'ni ziyaret etmiş, Hacı Bektaş-ı Veli'yi anma etkinliklerine katılmıştı. Bu arada Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy, AK Parti Genel Başkan Vekilleri Numan Kurtulmuş ve Binali Yıldırım ile AK Parti Grup Başkanı İsmet Yılmaz cemevlerini ziyaret etmişti. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun danışmanı Ali Arif Özzeybek ise cemevlerini ziyaret ederek ihtiyaçlarının karşılanması konusundaki çalışmalarını sürdürüyor. Şimdiye kadar elli sekiz ildeki bin beş yüz seksen altı cemevi ziyaret edildi. Alevi Bektaşi vatandaşlarımızın sekiz bin yedi yüz kırk talebi belirlenip bunun beş bin altı yüzü yerine getirildi. Cemevlerinin bina, tadilat, arsa tahsisi, ısınma, kütüphane ve çevre düzenlemesi konusundaki ihtiyaçları karşılandı. üç Bakan çalıştı. Cumhurbaşkanı Erdoğan iki bin dokuz yılında Alevi Çalıştayları sürecini başlatmıştı. Böylece Alevi vatandaşlarımızın kendilerini rahatça ifade edeceği zemin hazırlanmıştı. iki bin yirmi bir yılından sonra ise İçişleri Bakanlığı ile Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın koordinasyonunda Milli Birlik ve Beraberlik Çalışması başlatıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın talimatıyla İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy ve Adalet Bakanı Bekir Bozdağ bir çalışma yapmıştı. Erdoğan'ın hak temelli olmasını istediği çalışma sonlandırıldı. Ziyaretteki ilkler. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bugünkü Şahkulu Sultan Dergahı'nı ziyaretinde birkaç ilk yaşanacak. Erdoğan, Alevi dedeleriyle sekiz ilde inşa edilen sekiz ayrı cemevinin açılışını gerçekleştirecek. Erdoğan ayrıca cemevleriyle ilgili alınan kararları da açıklayacak. bir. Cemevlerinin elektrik ve su giderleri devlet tarafından karşılanacak. iki. Cemevlerinde görevli Alevi dedelerine maaş bağlanacak. üç. Cemevlerine tapuda özel bir imar lejantı verilecek. dört. Kültür ve Turizm Bakanlığı bünyesinde Alevi Bektaşi ve Cemevi Başkanlığı oluşturulacak. İbadethane statüsü. Cemevlerine ibadethane statüsü verilmesine yönelik talepler olduğu biliniyor ancak Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu konuya değinmesi beklenmiyor. Abdullah Gül yine şaşırtmadı.
Abdullah Gül'ün başörtüsü konusunda yaptığı çıkışla zor durumda kalan Kılıçdaroğlu'nun imdadına ne zaman yetişeceğini merak ediyordum ama Abdullah Gül beni şaşırtmadı. yirmi dört saat geçmeden Kılıçdaroğlu'nun yanında yerini aldı. Ne zaman ki Kılıçdaroğlu zorda kalıyor, ne zaman ki Erdoğan önemli bir hamle yapıyor, ben o andan itibaren Abdullah Gül Kılıçdaroğlu'na ne zaman destek verecek diye kronometreyi çalıştırıyorum. Şimdiye kadar yirmi dört saati geçirmedi. Zaten geçse şaşırırım. Çünkü kendisi Kılıçdaroğlu'nun siyasi hamisi gibi hareket ediyor. C H P değil miydi? Peki Abdullah Gül Cumhurbaşkanı adayı olduğunda eşi başörtülü diye rejim krizi çıkaran C H P değil miydi? Eşi başörtülü diye Abdullah Gül'ün Cumhurbaşkanı olmaması için Cumhuriyet mitingleri düzenlenmedi mi? Anayasa Mahkemesi'ne başvurarak Abdullah Gül'ün Cumhurbaşkanı seçilmesini önleyen üç yüz altmış yedi kararını çıkaran C H P değil miydi? Cumhurbaşkanı seçtirdi. Cumhuriyet mitinglerine rağmen üç yüz altmış yedi garabetine rağmen yirmi yedi Nisan e-muhtırasına rağmen Abdullah Gül'ün arkasında durup Cumhurbaşkanı seçtiren ise Recep Tayyip Erdoğan oldu. Erdoğan Abdullah Gül'ü Cumhurbaşkanı yaptı. Abdullah Gül ise onu tasfiye edecek her tertibin içinde yer aldı. O nedenle Kılıçdaroğlu'na destek çıkışı beni şaşırtmadı. O çıkışı yapmasa şaşardım. Abdülkadir Selvi.